Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tuz seramiği yapacağız. Malzemelerimiz iki bardak un, bir bardak tuz, bir bardaktan az da su. Malzemelerimizi sırayla koyuyoruz. İlk iki bardak unumuzu dökeceğiz. Şimdi tuzumuzu. Şimdi susuz karışımımızı karıştıracağız. Şimdi yavaş yavaş suyumuzu dökeceğiz. Şimdi karıştırıyoruz yine. Bu şekilde sert bir kıvam olacak. Şimdi bunu şekillendirebiliriz. Şimdi şekillerimiz hazır. yüz altmış derecede otuz dakikada fırına atacağız. Fırından çıktı, soğudu. Şimdi guaş boyalarla boyama vakti. Akşam yemeğimiz hazır. Paluk yedikten sonra helva yiyesin ki paluk öldüğünü anlasın.